Hepsi senin kim olduğunu merak ediyor. Sana baktıklarında ne görüyorlar sence? Herkes, ama herkes aradığı şeyi görür karşısında. Cengiz hala bir oyun arkadaşı istiyor kendine. Bir suç ortağı arıyor. Eyşan onu özgür kılacak birini bekliyor. Ali, Ali boğazlayacak birini arıyor. Alt edecek bir hasım arıyor. Bahar, Bahar aşkı arıyor. Merak etme. Sana bakacaklar ama seni görmeyecekler. Sende en çok arzuladıkları şeyi görecekler. Ya sen? Sen kendine baktığında kimi görüyorsun?
Günaydın patron. İçeride deyince rahatsız etmeyeyim dedim. Dedi Kamil abi bana ısrarla.
Şebnem,
Kahve mi getireyim?
Ceketi.
bunu arabaya koyun. Şöyle daha genç, daha spor bir şey olsun.
Ha işte diyorum. Öyle şeyler sana daha çok yakışır. Nereye gidiyoruz?
Balık tutmaya.
Peki, soruyorum.
Sorular bitmedi mi?
Ama sorular biterse yandın zaten.
Niye?
E çünkü o zaman seni çözdüm demek. Bütün gizemin kaçar vallahi.
Birini tanıyınca ondan hoşlanmıyor musun artık?
Aa, münasebetse bak, ne hoşlanması canım.
Dön bakayım. Yüzün mü kızardı senin?
Ya konuyu değiştirmeyelim lütfen. Evet, soruyorum. İkisinden birisi olsan hangisi olursun? Balık mı balıkçı mı?
İkisi de olmam.
Başka seçenek yok, ikisi.
Hep öyle derler.
Bence sende tam bir balıkçı tipi var. E ben de balık oluyorum tabii bu durumda. Şöyle. Ay, ay ne fena ya. Yazık.
Çok pardon arkadaşım. Kazara aldım.
Ya dikkat etsene hocam ya.
Doğru söylüyorsun. Kusura bakma.
Bak bak gidiyor. Allah'ım, karşımda gerçek bir kahraman var.
Belki de numara yapıyorumdur.
Tabii. Bakma sen benim çocuk kahküllerime, insan sarrafıyım ben.
Bak sen.
Sen böyle kendini gizemli, soğuk, böyle tekinsiz zannediyorsun ya. Aslında çok iyi bir insansın sen.
Ya öyle değilsen? Ya yanılıyorsan?
Ya sen yanılıyorsan?
O zaman işimiz var.
Evet, bence de işimiz var. Yine mi oldu?
Ne?
Yüzüm.
Bu mesafeden anlaşılmıyor. Pardon. Tamam, neredesin?
Yeni geldi. Dükkânlara bakıyor. Gelecek misin?
Geliyorum. on beş dakikaya oradayım, ayrılma yanımdan.
İş mi? Önemli bir şey mi bari?
Tanışma turları daha. Ama on ikiden vurmalıyım. Onu kolluyorum.
Bak sen nasıl da ciddileşti. Sen kesin işte bambaşka bir adam oluyorsundur.
Tahmin edemezsin. Akşama benimle yemek yer misin?